Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok çok güzel bir tarifle geldim. Bildiğimiz kurabiyelerden değil arkadaşlar. Bu Tarsus gevreği inanılmaz lezzetli. Çok az malzemeyle. Görüyorsunuz iki tepsi kadar kurabiye demek istemiyorum. Gevreğini yapıyoruz. İsterseniz hemen tarifimize başlayalım. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Karıştırma kabımın içerisine yüz gram kadar margarin, yirmi beş gram kadar da tereyağı aldım. Tabii ki de siz bunu tereyağından da yapabilirsiniz veya sade margarinden de yapabilirsiniz. Ben sadece böyle karıştırıp çok ağır olmasını istemediğim için üzerine bir çay bardağı kadar toz şekerimi ilave edip şöyle hemen bir karıştırıyorum. Toz şekerimizin erimesi gerekiyor. Bir miktar karıştırdıktan sonra diğer malzemelerini yavaş yavaş ilave edebiliriz. Bir çay bardağı kadar tahinim var. Tahinimi de ilave ediyorum. Ve tahinle de bir miktar karıştırdıktan sonra artık pekmezini koyabiliriz. Bir çay bardağından çok az bir miktar bırakıyorum. Altında bir iki yemek kaşığı kadar bıraktım. Ve bu malzemelerini bir güzel karıştırıyorum. Çünkü şekerimizin tamamen erimesi lazım. Ve tüm malzemelerin birbirine geçmesi gerekiyor. Birkaç dakika sadece böyle karıştırmanız yeterli olacak. Hemen eleğimi koyduktan sonra bir su bardağı kadar unumu ve bir çay kaşığı kadar da kabartma tozumu ilave edip eleğimden geçiriyorum. Ortalama iki buçuk su bardağı un kullandım. Tabii ki de un kalitesine göre değişebilir. Onun için kontrollü bir şekilde kullanın benim gibi. İlk bardağımı döktükten sonra ikinci bardağımı da döküyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Kıvamına bakıyorum yavaş yavaş. Dediğim gibi ben iki buçuk su bardağı kadar un kullandım. Tabii ki de sizinki üçü de bulur. Belki ikide de yeterli olacaktır. Hemen şöyle bir miktar kıvam aldıktan sonra spatulamı çıkarıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak kıyır kıyır bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Hamurumuz toparlandı. Şöyle sizlere kıvamını göstereyim. Şöyle elimizde toparladığımızda şekil alıp ve kıyırlığını fark edebiliyorsunuz. Hamurumuzu kenara alıyoruz ve susamımızı hazırlamaya geçiyoruz.
Büyük bir tabağın içerisine iki su bardağı kadar çifte kavrulmuş susam alıyorum. Bardak ölçülerimi videomun açıklama bölümüne yazacağım. Sizin de elinizde varsa böyle çifte kavrulmuş olsun. Eğer yoksa da tavanızda bir miktar susamınızı kavurabilirsiniz. Böyle olması gerekiyor çünkü. Üzerine bir yemek kaşığı kadar şerbetimi, bir yemek kaşığı kadar da üzüm pekmezimi ilave ettim. Eğer hazırda bir şerbetiniz de yoksa hemen bir tavanın içerisine yarım çay bardağı kadar toz şekerimizi ve yarım çay bardağı kadar suyumuzu ilave edip bir beş dakika kadar kaynattığımızda şerbetimiz hazır olacak. Soğuk şerbet kullanalım. Bir güzel bunları birbirine geçene kadar elimizde böyle sıkarak ovalıyoruz. Ve hazır olup bittiğini anladığımızda şöyle elimizi bastırıp kaldırdığımızda tüm susamlar elimize yapışıyorsa hazır demektir. Artık gevreklerimizi yapabiliriz. Hamurlarımızı artık yuvarlama, şekil verme aşamasına geçtik. Şöyle bir cevizden bir tık daha küçük böyle hepsini bir misket gibi yuvarlayıp kenara alıyorum. Boyut ideal ve yeterli olacaktır. Çok büyüğü güzel olmayacaktır. Onun için şöyle küçük bir ceviz büyüklüğünde alıp elinizi yuvarlarsanız çok güzel olacaktır. Tüm hamurlarımı görüyorsunuz. Şöyle hepsini yuvarladım. Ve isterseniz hemen susamımıza bulayalım. Şöyle yaptığımız hamurumuzu susamımızın içerisine koyup üç parmağımızla bastırıp diğer tarafını çevirip tekrardan üç parmağımızla basıyoruz. Ve tekrardan aynı işlemi yaptıktan sonra avucumuzun içerisine alıp bir güzel inceltiyoruz. Çok çok e, kağıt gibi yapmıyoruz ama bir tık böyle fark edebiliyorsunuz inceliği. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Bir tık elinizle böyle incelttikten sonra susamın içerisine alıp orada da birkaç kez böyle çevirip susamınızın yapışması gerekiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra tepsimize dizebilirsiniz. Şişmeyeceği için böyle çok aralıklı koymayın. Çünkü çok fazla bir kabartma tozu yok zaten içerisinde. Böyle şişip kabaran bir kurabiye ya da gevrek diyebiliriz aslında. Ee, kabarmayacağı için yan yana dip dibe koyabilirsiniz. Şöyle videoda gördüğünüz gibi eğer ki elinizde kırılan dağılan olursa hiç önemli değil. Çünkü gevrek bir hamur olduğu için kırılıp dağılabilir. Benim de elimde birkaç tane kırıldı. Hemen toparladım ve tekrardan yaptım. Bu şekilde tüm hamurlarım bitene kadar arkalı önlü bir güzel susamıma bulayıp elimle bastırıyorum ve son olarak elimin içerisine avucuma alıp avucumla düzeltiyorum. Tekrardan belirteyim, eğer ki kırılan çatlayan olursa kenarından hiç sorun değil, hemen toparlayıp tekrardan bu şekli verebilirsiniz. Gerçekten tadı lezzeti çok güzel. Tarsus'un yöresel bir gevreğidir arkadaşlar bu. Böyle yapıp zaten çok bir şey çıkıyor. Bereketli bir gevrek olduğu için.
Çayınızın, kahvenizin yanına yiyebileceğiniz çok çok güzel, çok sağlıklı bir gevrek diyebiliriz. Ve uzun sürede bayatlamayan bir e, gevrektir arkadaşlar. Gerçekten o, o açıdan da çok güzel. Şöyle tüm hamurlarımı, tüm gevreklerimi bu şekilde yapıyorum. Avucumun içerisinde inceltiyorum. Dediğim gibi kırılan olursa hiç sorun değil. Tekrardan toparlayıp tekrardan bastırabilirsiniz. Ve hepsini tepsimin içerisine bir güzel diziyorum. Yan yana dip dibe olacak şekilde. Bu arada fırınımı yüz altmış dereceye aldım. Önceden ısıtılmış fansız fırına vereceğim. Buna da dikkat edelim. Ortalama on beş dakika yirmi dakika içerisinde pişiyor zaten. Onun için kontrollü bir şekilde pişirelim. Tüm gevreklerimiz bitti arkadaşlar. Şöyle iki tepsi kadar çıktı. Çok bereketli bir hamur olduğu için şöyle görüyorsunuz bolca çıkıyor. Gerçekten çok sağlıklı bir atıştırmalık. Şöyle çayın kahvenin yanına bir iki tane yiyebileceğiniz ve uzun süre saklayabileceğiniz bir gevrek olduğu için ve yöresel bir e, gevrek olduğu için gerçekten o açıdan da çok güzel. Tadına bayılacaksınız. İnanın ki bunu yaptığınızda diğerlerinden vazgeçeceksiniz. Fırınıma verdim, yüz altmış derece önceden ısıttım. Fansız fırında pişirdim. yirmi yirmi beş dakika kadar pişirdim ben ama sakın fırından çıkardığınızda dokunmayın. Çünkü çok yumuşak kırılan bir hamur. Tamamen soğuması için bekleyin. Şöyle görüyorsunuz. Sizler için bir tanesini de kıracağım, bakacağım, göstereceğim içini. Şöyle görüyorsunuz gevrekliğini ve kıtırlığını fark edebiliyorsunuz. İçinin tamamen bu şekilde hepsi dış ve içinin aynı renk olması gerekiyor. Dediğim gibi on beş yirmi dakika, yirmi beş dakikayı bulabilir. Şöyle hepsini tabağıma aldım. E, fırınızdan çıktıktan sonra sakın dokunmayın. Tabağınıza servis edene kadar. Çünkü tamamen soğuması gerekiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı bereketli bir e, Tarsus gevreği yaptık sizlerle beraber. Buradan Tarsus'a da selam olsun. Bu şekilde şimdiden yapacak herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.